Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Mustafa mutlu olsun, en çok o hak ediyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni analiz videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Son bölümde yaşananlar hem duygusal hem de şaşırtıcıydı. Nilay'ın hayati tehlikesi, Sevtap'ın gerçek kimliğinin ortaya çıkması ve finaldeki dramatik sahneler hepimizi derinden etkiledi. Dizinin yeni bölümü yaşanan olayların yankılarıyla başlayacak. Nilay'ın durumu kritik ve bu durum sadece Ünal ailesini değil, dizideki diğer karakterleri de etkisi altına alacak. Nilay'ın diziden ayrılacağına dair söylentiler olsa da bu kesinlikle doğru değil. Nilay'ın hayatını kaybettiği izlenimi verilse de mucizevi bir şekilde hayata geri dönecek. Ancak bu dönüş onun uzun bir tedavi sürecine girmesi gerektiği anlamına geliyor. Nilay bir süre dizide olmayabilir ve yurt dışında tedavi gördüğü gerekçesiyle hikayeden uzaklaştırılacak. Nilay'ın yokluğu Mustafa ve Sevtap olmak üzere Ünal ailesinde derin bir boşluk yaratacak. Doğa ve Fatih arasındaki aşk yeni bölümde daha da güçlenecek. Fatih'in bu aşkı resmiyete dökmek için hemen nikah kıymak istemesi Doğa'yı şaşırtacak ama aynı zamanda mutlu edecek. Nilay'ın durumunu bahane eden Fatih, Doğa'yı ailesinin yanına dönmeye ikna edecek. Bu süreçte Doğa'nın Ünal ailesiyle olan ilişkisinde zorlanacağını düşünüyoruz. Fatih ve Doğa'nın aşkı yeni engellerle sınanacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde dahil olacak yeni karakterlerin bu aşk üzerinde nasıl bir etki yaratacağı ise merak konusu. Kızılcık Şerbeti dizisinin romantik çiftlerinden Kıvılcım ve Ömer uzun bir aradan sonra yeniden bir araya geliyor. Yeni bölümde bu aşkın resmiyete döküleceğine dair güçlü ipuçları var. İkili birbirlerine olan sevgilerini açıkça ifade edecek ve ilişkilerini herkese duyuracaklar. Kıvılcım ve Ömer'in aşkı dizideki diğer olayların arasında izleyicilere nefes aldıracak bir gelişme olacak. Ancak bu ilişkinin de önüne çıkabilecek olası engeller diziyi daha da heyecanlı hale getirebilir. Nursema ve Firaz arasında yeni bir aşk hikayesi filizleniyor. Bu ikilinin arasındaki ilişki dizinin romantik dinamiklerine yeni bir soluk katacak. Ancak Firaz'ın diziden ayrılma ihtimali bu aşkı karmaşık bir hale getirebilir. Nursema'nın kalbinin sesini mi dinleyeceği yoksa ailesinin isteklerine mi boyun eğeceği dizinin en merak edilen konularından biri olacak. Ünal ailesi son yaşananlardan sonra yeni bir döneme giriyor. Yeni bölümde bu aileye dair güzel bir haber duyacağımızı düşünüyorum. Bu gelişme aileyi yeniden bir araya getirebilir ve yaşanan dramatik olayların ardından bir umut ışığı olabilir. Sizce Doğa ve Fatih aşkı yeni engelleri aşabilecek mi? Yeni bölümde bizleri bekleyen o sürpriz ne olacak? Ayrıca yeni bölümde siz neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.